İngiliz Financial Times gazetesinin yayınladığı bir haber var. Amerika ve Ukrayna'nın Amerika Birleşik Devletleri'nden beklediği güvenlik garantilerine ilişkin bir haber. Epey de ayrıntılı bir analiz. Bu konuyla ilgili şunu söyleyebiliriz ki Ukrayna'nın Amerika'dan talepleri tam olarak karşılanmıyor gibi. Yani habere bakacak olursak biraz ayrıntı alalım. Şimdi bu konuyla ilgili Amerika Birleşik Devletleri temsilcimiz Hüseyin Günay'la konuşacağız. Hüseyin, bu haberin ayrıntısında neler var? Ukrayna'nın beklentileri ve aldıkları diyelim, alacakları.
Çok bir şey almıyor Ukrayna. Beklentileri de senin söylediğin gibi karşılanmıyor. Şimdi Financial Times gazetesi oldukça kapsamlı bir analiz hazırlamış ve bu analiz hem Avrupalı liderlerden bilgiler içeriyor hem de Amerika Birleşik Devletleri üst yönetiminden bilgi içeriyor. Yani elbette bir iddia olması bakımından mesafeli yaklaşıyoruz ama içeriği de doyurucu, tatmin ediyor açıkçası. Donald Trump'ın söyledikleriyle de örtüşüyor. Şimdi Financial Times diyor ki Ukrayna Rusya'ya karşı bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri'nden güvenlik garantisi istedi. Yani nedir bu? Amerikan askerinin Ukrayna'ya gelip orada konuşlanması bunlardan bir tanesi olabilir. NATO askerlerinin Ukrayna için barış gücü görevinde bulunmaları olabilir. Veya Birleşmiş Milletler askerlerinin orada konuşlandırılması olabilir. Bunlar oldukça somut güvenlik garantileri olarak nitelendiriliyordu. Ama Donald Trump bunu hiçbir zaman kabul etmedi ve başından beri şunu söyledi. Orası Avrupa toprağı. Eğer orada bir güvenlik garantisi olacaksa Avrupa bunu sağlayacak. Amerika'da küçük destekler, küçük kontrollerle bu işin sağlıklı ilerlediğini gidecek diyordu. Financial Times'ın iddiası Trump'ın söylediğine paralel. Gazete diyor ki Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya radar ve aynı zamanda istihbarat desteği sağlayacak. Hava kontrolü ve istihbarat desteği sağlayacak. Nasıl olacak bu iş? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin uzayda uyduları var. Bu uydular yeryüzünü tarıyorlar. Bir yerden başka bir yere füze gönderildiğinde füzenin şekli, niteliği, ne kadar gidebileceği, nasıl durdurulabileceğine dair fikir ediniyorlar. Ve Amerika Birleşik Devletleri bu uydu kabiliyetini Ukrayna'ya Rusya'dan gönderilecek bir füze için kullanacak. Peki ne yapacak bu bilgiyi? Yani Rusya'dan bir füze gönderildi. Amerika Birleşik Devletleri o füzeyi havada vuracak mı? Durduracak mı? Engel olacak mı? Hayır.
Sadece Ukrayna'ya Rusya size füze attı diyecekler. Bu kadar. Bütün hikaye bundan ibaret. Radar desteği, hava desteği ve istihbarat paylaşımı bu. Tabii bu Ukrayna için yeterli değil. Donald Trump yönetimi burada Avrupa Birliği'nin ve Avrupalı ülkelerin devreye girmesini istiyor. Diyor ki Rusya bir füze gönderdi. Biz füzenin geldiği istikameti, yeri, hızı, her şeyi Ukrayna'ya bildirelim. Ukraynalılar Avrupalılarla birlikte isterlerse o füzeyi havada vursunlar. Peki vurma kabiliyetleri var mı? Henüz yok. Onun için de Amerika Birleşik Devletleri'nin Patriotlar gibi hava savunma sistemlerini Ukrayna'ya vermesi ve kontrolünü de Ukraynalılara bırakması gerek. Bunu da tam yapmadı Donald Trump yönetimi. Bu yüzden Ukrayna'nın beklemiş olduğu güvenlik garantileri Amerika Birleşik Devletleri'nden istedikleri seviyede çıkacak gibi görünmüyor. Bir de Zelenski ve Putin görüşmesi Seda, görüşme olma ihtimali uzadıkça gerçekleşme ihtimali düşüyor. Amerikan medyası Trump'ı köşeye sıkıştırıyor. Hani anlaşacaklardı diyorlar. Putin bu noktada sessiz kalıp sümen altı yapmaya çalışıyor bu görüntüyü, bu görüşmeyi. Öyle görünüyor ki Rusya, Ukrayna ve Amerika Birleşik Devletleri üçgeninde işler Trump'ın anlattığı gibi gitmiyor.